Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.
İsraf, Mimhece. Bizim toplumumuzda israfa karşı bir hassasiyet her zaman mevcuttu. İsrafı da, israf edenleri de sevmeyiz. Dar anlamıyla israf, nimetin boşa harcanmasıdır. İsrafı geniş anlamda ele almak, nimet kelimesinin kapsamını genişletmekle mümkün. Çünkü nimet, yiyecek içecek, mal mülk gibi somut zenginliklerle daraltılamayacak kadar geniştir. Nimet kelimesi, soyut ve somut, farkında olduğumuz ve olmadığımız tüm faydaları kapsar. Kur'an'da denildiği gibi Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Toplumumuzun, ülkemizin gelişmesi, değerli hale gelmesi hepimizin ortak duasıdır. Gelişmiş toplumlara baktığımızda teknoloji, teknik, disiplin, erdemli iş görme gibi özellikleri sayar dökeriz. Bir de çok akıllı, kabiliyetli insanları vardır bu toplumların. Gelişmemiş toplumlara baktığımızda ilk göze çarpan özellik yozlaşmadır. Genelde böyle algılarız. Gelişmemiş toplumların gelişmemişliğini o toplumun kalitesine bağlarız. Doğrudur ama kendiliğinden midir? Allah bütün akıllı insanları gelişmiş toplumlara mı vermiştir? Bu kulağa adaletsizlik gibi gelmiyor mu? Bir kıssa geldi aklıma. Hoca tahtaya bir çizgi çekmiş, öğrencilerine bu çizgiyi kısaltın demiş. Öğrencilerin kimisi çizgiyi silgiyle kısaltmış, kimisi çizgiyi başka çizgilerle bölmüş vesaire. Hoca demiş ki, hepsi yanlış. Bu çizgiyi kısaltmak için ona paralel daha uzun bir çizgi çizmeniz gerekir. Çocuklar, yarışmak iyidir ama rakibinize çelme takarak kendi boyunuzu uzatamazsınız. Bu kıssanın kapsamını genişletip sömürge yoluyla sömürdükleri ülkeleri suni sorunlara boğan, böylece kendi boyunu uzattığını sanan ülkeleri düşünürsek, önümüzde duran veriler bize gelişmişliği değil, kurnazlık kapasitesini gösteren verilere dönüşür. İstemesek de güç ve gelişmişlik algımız diğerini engelleme üzerine kurulmuştur. Bireysel hayatlarımızdaki tecrübeler de bu yöndedir. Gelişmiş olanın yersiz özgüveni, gelişmemiş olandaki yersiz aşağılık kompleksiyle oynar ve bu tiyatro yüzyıllarca sürer gider. Allah'ın toplumlara dağıttığı akılda bir adaletsizlik söz konusu değildir. Fakat toplumların o aklı israf etmesi, üzerinde durulması gereken bir olgudur. Fikir ayrılıkları, kutuplaşma, ırkçılık, üstünlük ve aşağılık kompleksine kapılma, suni sorunlar üzerine kafa yorma gibi gayet tanıdık gelen bu tür tutumlarla toplumun enerjisi boşa akıtılır. Böyle toplumlarda biraz sivrilmek, yükselmek, farklı açıdan bakmak birey için tehlikeli hale gelir. Çünkü eğitim ve diğer kurumlarıyla gelişmemişlik bu toplumlar için kurumsallaşmış, toplumsallaşmıştır. Adeta koca bir toplum uykudadır ve gelişmiş olan taraf ninniler söylemeye devam etmektedir.
Bir an için uğraştığımız suni sorunları bir tarafa bıraktığımızda, kendi kendimizi yaralamayı ve usulsüz budamayı kestiğimizde, boşa akan insan enerjisi toplumu beslemeye başlar. Bambaşka bir toplum meydana gelir. Zordur ama mümkündür. Çünkü bu dünyanın en değerli enerji kaynağı ne petroldür ne de doğalgaz. En değerli enerji kaynağı ferasetle yürüyen insan enerjisidir. Her israf gibi insan enerjisini israf etmek de kötüdür. İsrafa neden olan etkenler bununla sınırlı değil şüphesiz. Ele alınması gereken içsel boyutları oldukça fazla. Dış etmenlerin etkisi de içsel olandan kaynaklanıyor. Sonuçta varacağımız yer toplumların kendilerini düzeltmelerine geliyor. Zehir de, panzehir de aynı yerde, içimizde duruyor ne de olsa.
Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.